Endeks grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan ve bir geride yapmış olduğu zirve bölgesinin üzerine beklentimiz olan Perşembe ve Cuma günkü tepkisel hareketleri başlatmış oldu ve artık yukarı 10.000 hedefine doğru giden süreci de başlatan bir tepkisel hareketi oluşturmuş oldu. Tabii bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgemiz olan 9300 ve kesin stop bölgemiz olan 9050 bölgelerinin altına geri çekilme güç kazanma durumları oluşturmaması gerekiyor. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa tekrar yapmış olduğu dip bölge ve önemli destek bölgesi olan 8500 bölgesine kadar dahi olacak bir geri çekilme güç kazanma durumlarıyla da karşılaşma ihtimalimiz devam edebilir. Yukarıda önemli direnç bölgesi olarak en yakın direnç bölgesi bu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesi olan 9615 bölgesi. Bu bölgenin üzerine geçişlerden sonra yukarıdaki 9800 bölgesine kadar devam eden süreç ve şablon bölgesinin en üst noktası olan 9915 yani 10.000 bölgesine en yakın hedef noktası olarak takip edeceğimiz bölgeler var. Bu bölgelere tepkisel hareketleri devam ettirerek 10.000 hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturarak yapacağı geri çekilme güç kazanma durumlarında bir önceki zirve bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece, yani 9445 bölgesi altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri daha üst bölgelere taşıma ihtimalini devam ettireceği bir tepkisel hareketi başlatan şablon durumunu oluşturmuş oldu. Dolar grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz ara destek bölgesinde tutunma hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. 31.65 ve bu bölgede tutunma hareketlerini sürdürdüğü sürece yapacağı tepkisel hareketlerde 32.65 üzerine tepkisel hareketleri oluşturarak 32.65 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yapmış olduğu zirve bölgesi ve bir sonraki hedef noktamız olan 33.45 bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir veya bu ara bölge içerisinde bir yatay süreçte de güç kazanma durumunu devam ettirebilir. 31.65 bölgesi altındaki kapanışlar meydana gelirse geri çekilme güç kazanma durumunun 30.80 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize kadar devam etme ihtimali gerçekleşebilir. 30.80 altında kapanışlardan sonra 30 dolar bölgesi kesin stop noktası ve en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölgeler altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri kanal bölgesinin üst noktası olan 35 dolara kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Ons grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz bir önceki hedef noktası olan 2300 bölgesinin üzerine kapanışla haftayı kapatarak 2400 bölgesindeki hedef noktamıza yöneldiğini görüyoruz ve bu bölgedeki bir sonraki direnç noktası olarak 2355 bölgesi var. 2355 bölgesini geçip üzerinde kapanışlarla beraber 2400 hedefini ve kanal bölgesinin üst noktası olan 2450 bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturacağı tepkisel hareketleri devam ettiriyor. Bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumlarında 2250 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve 2200 bölgesini de kesin stop bölgesi olarak takip edebiliriz. 2200 bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçişler ve kapanışlar oluşmadığı sürece 2400 ve 2500 bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettirebilir. Gümüş grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 26.50 bölgesinin üzerine geçiş sağlayarak kapanışlarla haftayı kapattığını görüyoruz ve 30 dolar bölgesine olan süreci de başlatmış oldu. 30 dolar bölgesine giden süreç içerisinde en yakın direnç bölgesi şablon bölgemizin üst noktası olan 28.45 var. 28.45 bölgesi üzerine geçişlerden sonra 30 dolar hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında bir önceki hedef noktamız olan 26.50 bölgesi ara destek bölgesi olarak takip edebiliriz. 25.40 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve 24.65 bölgesindeki en önemli destek noktasını da kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgeler altına geçişler ve kapanışlar oluşmadığı sürece 30 dolar ve daha üst bölgelere doğru devam eden süreci gerçekleştirme ihtimalini artıran bir şablon durumuna dönüştü.
Brent grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz hedef noktası olan 87 dolar üzerindeki kapanışlarla beraber yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini artırarak ara direnç bölgesi olan 91 dolara yaklaştığını görüyoruz. Bu bölge üzerine geçişlerden sonra 96 dolar ve 100 dolar bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini artırıcı bir şablon durumuna dönüşebilir. 91 dolar üzerine çıkışlar sağlanmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa bir önceki hedef noktamız olan 87 dolar bölgesi ara destek olarak takip edeceğimiz bölge. 87 dolar bölgesi altına geçişlerden sonra 83 dolar bölgesi yarı yarıya stop noktası ve 79 dolar bölgesi de kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle 87 dolar bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece 96 dolar ve 100 dolar bölgesini gerçekleştirme ihtimali oluşturacağı tepkisel hareketi devam ettirebilir. Euro dolar grafiğinde belirlediğimiz 1.07 bölgesindeki kesin stop bölgesinde tutunmayı sağlayarak tekrar bir tepkisel hareket oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz olan 1.08 bölgesi de direnç olarak çalışmış ve bu ara bölgede güç kazanmayı sürdüreceği bir şablon durumuna dönüşmüş. 1.07 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece 1.08 üzerine kapanışları gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 1.08 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarı yükselişleri devam etme ihtimalini artırıcı 1.10 bölgesine kadar olan bir tepkisel hareket oluşturabilir. 1.10 bölgesi üzerindeki kapanışlardan sonra da hedef bölgemiz olan 1.14'e yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 1.08 üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 1.07 bölgesinin altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun 1.05 ve yapmış olduğu dip bölge olan 1.04 bölgesine kadar gerçekleştirme ihtimali oluşturacağından dolayı 1.07 bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Platin grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 890 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizden bir tepkisel hareket başlatarak ara direnç bölgesi olan 945 bölgesine kadar devam ettirmiş. Fakat 945 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığını görüyoruz. 945 bölgesi üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra 1000 dolar bölgesine tepkisel hareketleri devam edebilir. 1000 dolar bölgesi üzerindeki kapanışlarla 1035 ve 1100 bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 910 dolar bölgesi en yakın bir ara destek bölgesi olarak takip edebiliriz. 890 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve 850 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa derinleşen bir süreçte karşılaşma ihtimali oluşabilir. Bitcoin grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 64.500 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesine bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturursa da altına düşüşler olmadığını görüyoruz. Bu geri çekilme güç kazanma durumunun bu bölgeden başlatmış olduğu tepkisi hareketi önemli direnç bölgesi olan 70.500 üzerine taşıyabilirse şablon bölgesinin üst noktası ve hedef bölgemiz olan 75.000 bölgesine kadar oluşturacağı bir şablon durumunu gerçekleştirme ihtimalini sürdürüyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak 66.350 ve 64.500 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimali daha yüksek olarak gözüküyor ve şablon bölgesinin üst noktası olan 72.500 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yukarı yükselişleri 75.000 ve 80.000'e kadar olan süreci gerçekleştirme ihtimalini artıran bir şablon durumuna dönüşebilir. 64.500 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler meydana gelirse kesin stop bölgemiz olan 60.450 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. 60.450 bölgesi altında kapanışlar gerçekleşmediği sürece yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor ve 75.000 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yukarı yükselişleri devam ettirerek 100.000 hedefine doğru giden süreci başlatan bir şablon durumu gerçekleşebilir.